Yıl iki bin on bir. Henüz on dört yaşındayım. Her şeye heyecanla yaklaşan, fakir ama hobili bir çocuğum. Hobilerine para ayırırken yapamadıklarına üzülen bir tipim. Anladınız siz beni. Hobi dediklerim de resim çizmek, futbol oynamak, çizgi roman okumak ve oyunlar. Bir düzeltmeyle devam edeyim. Oyunu orijinal alma derdinde değilim. Çünkü on dört yaşındayım ve lisede bunu düşünsem de o zamanlar orijinal oyun janrası o kadar yaygın değil. Yaygın olsa da bende o kadar para yok. Prince of Persia'ları, Assassin's Creed'leri, Splinter Cell'leri falan bitirmiş, birçok oyunun hikayesinden beslenmişken ara ara M M O R P G'lere girişiyor, hayatımın belli bölümünü oyunlarda geçiriyorum. Bilgisayarım gittikçe eskiyor. O bilgisayarımın da kendisine ait bir hikayesi var. Bir gün belki anlatırım ama ufaktan burada bahsedeyim. Zamanında senetle satış yapan iş yerlerinden birinden alınmış. Abi bak bu mükemmel, abi bak bu çok iyi diyerek geçirilmiş bir bilgisayar. Ben öğrendikçe bilgisayarıma takviyeler yaparak geliştirmiştim. Ama S O S vermeye başlıyordu. Yeni oyunları Low'da oynarken o zamanlar P C'de olduğunu bilmediğim o oyuna denk geldim. O oyun G T A dört. G T A dört, Niko Bellic adında yasa dışı yollarla göç etmiş Bosna Savaşı gazisi olan Sırp uyruklu bir adamın hikayesini ele almaktadır. Annesinden başka kimsesi yoktur. Abisi yıllar önce öldürülmüş, kuzeni Roman ise Amerika'ya göç etmiştir. Niko, Liberty City'ye Amerikan rüyasını yaşamak ve on beş yıl önce kendisinin de içinde bulunduğu askeri birliğine ihanet eden kişiden intikam almak için gelmiştir. Kuzeni Roman Bellic, Niko şehre gelmeden önce Niko'ya zengin bir hayat yaşadığını, villalarının ve spor arabalarının olduğundan bahsetmiştir. Tabi Niko şehre geldikten sonra gerçeğin böyle olmadığını, Roman'ın kumar borçlarıyla tefecilerle uğraştığını ve çok kirli bir apartman dairesinde yaşadığını öğrenir. Çok zaman geçmeden Niko, Roman'ın tefecisi olan Vladimir Glaovic'in Roman'ın borçlarının karşılığı olarak görevler yapmaya başlar. Fakat aynı zamanda Vlad, Roman'ın kız arkadaşı olan Moleria Bardas'a sarkıntılık yapar. Niko bu durumdan rahatsız olur ve Vlad'ı öldürür. Roman ile birlikte cesedi denize atarlar. Bu cinayetin üzerine Niko, Roman'a Liberty City'ye intikam almak için geldiğini ve iki kişiyi aradığını söyler. Hikaye bunun üzerine dallanır budaklanır. Buradan sonrası oynamak isteyenlere spoiler olacağı için kendi hikayeme dönüş yapıyorum. Burada oyunu hikayeleştiren ve bu videoya konuk eden şey şu. Evdekilere ben oyun oynayamıyorum ya bu P C ile yenisini alacak bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda lisede aldığım harçlık belli. G T A dört videolarını YouTube üzerinden izliyor, izledikçe ekmeği ekrana bandırıp bandırıp özeniyorum. Oyun gözüme o kadar gerçekçi ve tok görünüyordu ki oynamak için can atıyordum. Evet, internet kafeye gidip biraz oynayabilirdim fakat eve geldiğimde canım çekerse yine sorun. Tabii ki P C'me indirdim, denedim fakat oyunun başında Roman karakterini arabayla almaya giderken oyun kapanıyordu. Önce parlaklık dahil her şeyi düşürdüm, yine kapandı.
En son pencere modunu aldım, biraz daha ilerledim, tak yine kapandı. O süre içerisinde sürdüğüm araba bu zamana kadar Need for Speed'leri bile keyifle gömmüş biri olan ben için bile çok keyifliydi. Hevesim daha çok artmış, haliyle üzüntüm de paralelinde tavan yapmıştı. Okul harçlığım iki ile beş lira arası değişiyordu. Dolar düşük olsa bile her zamanki gibi alım gücü yüksek değildi. Ayrıca evdeki genel gelir de hiç ama hiç iç açıcı gözükmüyordu. Anlayacağınız çıkıp bana para verin oyun oynamam gerekiyor demagojisine girebileceğim bir durumda değildik. Neyse, lisede taktiği bulmuştum. Sabah çok erken bir şeyler hazırlıyor veya üşenip hazırlamıyor, tüm gün okulda yemek yemiyordum. Parayı kenara atıp biriktiriyordum. Aynı zamanda parayla olan aktivitelerimi ertelerken halı sahalar ve yeni çizgi romanlar yerine yeni ücretsiz aktivitelere yöneliyordum. Maksat vakit geçsin. Öyle böyle seksen T L biriktirdim ve o zamanlar için fena olmayan A T I elli dört elli bir ekran kartı aldım. O da ikinci eldi, pek de kullanılmamıştı. Yani takıp oyunu sonunda oynayabilecektim. Ekran kartı geldi, P C'ye takıldı ve sonuç oyun açıldı ve oyundan atmıyordu. Zaten optimizasyon özürlüsü olan G T A dördü çok düşük F P S'lerle de olsa sonunda oynayıp bitirdim. Hikayesini mükemmel derecede anlamamakla beraber anladığım kadarını sevmiş, oynanışa bayılmıştım. Her sıkıldığımda girip polisleri hastaneye sıkıştırıp saatlerce eğleniyordum. Bu hikayenin bana kendini en sevdiren tarafı sırf bir oyun için bile olsa o karta gömdüğüm vakit ve kendi çapında emeğim. En sonunda da hırsla oyunu bitirmem. Tabii ki şimdi harçlıklarınızı biriktirseniz bile kart alamayacak kadar fiyatlar yüksek. Buna lafım yok. Fakat G T A dördün bendeki tadı bambaşka. G T A beşi de oynayıp bitirdim. Hatta online'ını epey bir vakit gömdüm ama inanın G T A dördün çeyreği kadar bile sevemedim. Sanırım bu arka plan hikayesi oyunun tadını benim için bambaşka kılıyor. Öyle böyle size bir anımdan ve çok sevdiğim bir oyundan bahsettim. Bu ve bunun gibi birkaç tane daha anım var. Belki bir anıda daha görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.